Doktor şimdi ne demek bu? Yani ne demek ya Eylül ya bebek? Bak, ben Eylül'ü tanıyorum tamam mı? Kocası olarak böyle bir şey onaylamıyorum. Eylül sağlam kızdır. Bebek yaşayacak.
Bakın beyefendi, az önce bu beye de anlattım. Eğer bebeği almazsak eşinizi kaybedebiliriz. Siz iyice düşünün, kararınızı verin.
Doktor biz kararımızı verdik. Bebek alınmayacak ya o kadar.
Bu bebek benim bebeğim.
Ne bakıyorsun lan? He? Sen niye hep buradasın ha? Lan sana 100 kere söyledim karımdan uzak dur diye. Laf anlamıyor musun sen?
Ağam. Ağam gözünü seveyim. Bu sıfatsızın hesabını sonra sorarız. Şimdi şurada olay çıkmasın, kovulmayalım.
Herif laf anlamıyor ya. Herif laf anlamıyor. Karımızdan uzak dur diyoruz anlamıyor. Yapıştı bir kere düşmüyor yakasından be. Konuşsana lan, he? Konuşsana. Niye buradasın? Hadi beni aradılar hastaneden. Kocası olarak çağırdılar. Sen niye buradasın?
Sana hesabı vereceğim.
Ağam gözünü seveyim yapma.
Hesap mesap verme lan. Defol git buradan. Defol.
Gebertirim lan seni.
Ağam gözünü seveyim olay çıkmasın.
Eylül!
Eylül'üm! Eylül'üm!
Eylül nerede? Durumu nasıl?
Kızım, kızım nasıl, bir şey söyleyin, bir şey söyleyin oğlum nasıl?
Ayağı kaymış, aşağı yuvarlanmış. Başka bir şey demedi mi?
Oy yavrum oy. O yuvarlanacağına ben yuvarlansaydım oralardan. Evladımın saçının teline zarar geleceğine ben ölseydim be Yaşar. Oğlum, iyi ki sen oradaymışsın yavrum. İyi ki bulmuşsun Eylül'ü. Yoksa ne yapardım ben? Allah senden razı olsun oğlum.
Hakikaten lan. Sen ne arıyordun orada? Ne işin vardı?
Oğlum ben sana hesap vermem. Ama çok merak ediyorsan söyleyeyim. Eylül benim.
Bu iş meselesiyle alakalı o kafenin şeysi neydi, muhasebesinin imza işi varmış. Eylül yengem de bacım da o imza için ağamı aramış. Aradıktan sonra da işte öyle haberleri olmuş. Durumu anlatmış kendisine.
Allah senden razı olsun oğlum.
Neyse tamam. Üzülmek yok. Ben Eylül'ün yanındayım tamam mı? Hadi sıkıntı yok.
İyi de Eylül'ün o dağ başında ne işi varmış? Ben onu anlamadım.
Yok Koray abim burada değil. Uçurtma tepesinde bekliyor seni Eylül. Hadi Koray abim kalk da bir özür dile, bir çiçek al, bir şey yap. Hadi git de bir barışın, mutlu olun eskisi gibi. Ha?
Baba ben çağırdım. Eylül'e sürpriz yapacaktım da işte kar buz herhalde ayağa kaydı.
Aferin sana Emi. Aferin oğlum. Hamile hamile benim kızımın o karda kışta ne işi var dağ başında?
Evet, kararınızı verdiniz mi? İmza almam gerekiyor.
Ne kararı?
Bakın, Eylül Hanım'ın yaşaması için bir an önce bebeği almamız gerekiyor. Bunun için de onay lazım.
Ne diyorsunuz siz doktor bey?
Doktor bey, ben size kararı bildirdim. Bebek yaşayacak. İkisi için de elinizden ne geliyorsa yapıyorsunuz, tamam mı?
Senin ağzından çıkanı kulağın duymuyor herhalde Koray. Kızımın hayatı söz konusu.
Allah'ım bizi affetsin. Ben torunuma bir şey olsun ister miyim? Ama Eylül söz konusuysa başka hiçbir şeyin önemi yok.
Anne senin kızınsa benim de karım yani. Karnındaki bebeğin babası da benim değil mi? Allah Allah. Bebeğimi öldüreyim ne diyorsunuz, onu mu diyorsunuz?
Bebeğimin babası benim lan.
Ağam yapma, sakin ol. Hele Eylül yengem bir iyileşsin. Kimseye sakın bir şey söyleme.
Susayım yani. Bırakayım da Eylül'ün yaşayıp yaşamayacağına bu adam karar versin. Bu pislik herif bebeği benden daha fazla düşünebilir mi? Benden daha fazla üzülebilir mi Seyfo? O benim bebeğim. Eylül'e kimsin? O benim kızım. Ondan vazgeçmek kolay mı sanıyorsun?
Ağam, sen bu sümsüm bebek bebek diye tutturduğuna bakma. İlla var bunun bir karın ağrısı. Sana söz verdim ya. Bu herifin hesabını keseceğiz. Ama yengem bir iyileşsin. Bir uyansın. Sakin ol sen.
Benim ikisine de ihtiyacım var. Bebek giderse Eylül'ün benimle olması için hiçbir sebep kalmaz. Ama Eylül'e bir şey olursa...
Bakın, bebek ve anne arasında bebeği seçmiş olsak bile yaşayacağının garantisini edemeyiz. Henüz çok küçük, çok güçsüz. Yaşaması bir mucize.
Kızımdan vazgeçemeyiz. Öyle bir ihtimal yok.
Vallahi bebeğe dokunmuyoruz ha. Bebek yaşayacak. Sizin buna müdahale etmenize izin vermem.
Eylül'ün hayatı söz konusu diyor. Duymuyor musun sen be?
Bebek ne olacak?
Ahmak herif! Çocuğun yaşama ihtimali çok zayıf diyor. Sen niye hala ayak direyorsun ha? Kızımın hayatına kastın mı var senin?
Baba ne diyorsun sen ya? Öyle bir şey olur mu ya?
İmzala çabuk şunu. İmzala çabuk.
İmzala şunu.
Bebeğim. Biz şimdi bunu Eylül'e nasıl anlatacağız ya? Beni bırakma Eylül, yalvarırım bırakma Eylül.
Ağam kurban olayım. Ağam kurban olayım, bir sakin ol ya.
Ya beni bir bırak Seyfo, bırak. Benim Eylül'ün yanında olmam lazım. Bebeğimin yanında olmam lazım. Eylül beni bırakma Eylül. Eylül ne olursun Eylül bırakma beni Eylül. Eylül.
Hocam nabız yok, hastayı kaybediyoruz.
Bırakma beni Eylül, beni sensiz bırakma ne olursun Eylül.
Yengem ne olur ağamı bırakma. Ağam ne olursun güç ol. Hadi kalk ağam. Ağam hadi kalk ağam, ne olursun kalk.
Ya bir bırak artık Seyfo, bir bırak. Benim Eylül'ün yanında olmam lazım. Onun elini tutmam lazım. O beni bırakmaz, anladın mı? O beni bırakmaz. Eylül ne olursun. Eylül. Eylül. Eylül ben buradayım sevgilim. Ne olursun.
Beyefendi çıkın dışarı. Kızım güvenliği çağır.
Ne olursun beni bırakma Eylül. Seni çok seviyorum Eylül. Ne olursun duy beni Eylül. Eylül ne olur duy beni Eylül.
Bırak işini yapsın adam. Ağam.
Eylül dön bana ne olursun Eylül. Vazgeçme benden. Bebeğimiz için Eylül. Kızımız için. Vazgeçme Eylül ne olursun.
Lütfen beyefendi dışarı çıkar mısınız?
Doktor. Doktor. Doktor ne olursun. Bir kez daha doktor. Kurtar Eylül'ümü.
Maalesef beyefendi denedik her şeyi, geri getiremiyor.
Olmaz doktor.
Eylül'üm. Bak de öldü ölürüm doktor. Çaresizim, görmüyor musun? Son bir kez daha. Bebeğim için son bir kez daha doktor.
Hastadan uzaklaşın.
Ay nereden çıktı şimdi bu sızı? Ay hayırlara gelsin inşallah.
Gitme Eylül, gitme Eylül. Ne olursun gitme Eylül.
Hocam nabız var. Hasta geri döndü.
Biliyordum. Biliyordum Eylül'ün beni bırakıp gitmeyeceğini biliyordum.
Ben seni çok seviyorum. Bebeğim de ben de seni çok seviyoruz biz.
Al iç. Sen de perişan oldun.
Canım istemiyor.
Ağam gözünü seveyim böyle yapma ya. Bak şükürler olsun. Allah Eylül yengemi yeniden sana bağışladı. Bak gör. Her şey çok güzel olacak.
İnşallah. Doktor. Eylül nasıl? Bebek nasıl?
Eylül Hanım çok kan kaybetmiş. Şimdilik durumunu stabil hale getirmeyi başardık ancak
Bebek? O da iyi değil mi?
maalesef aynı şeyleri bebek için söyleyemeyeceğim.
Nasıl?
Bir an önce bebeği almamız gerekiyor.
Eylül.
Yoksa annenin hayatı riske girer. Bir an önce karar vermeniz lazım.
Siz şimdi benden bebekten vazgeçmemi mi istiyorsunuz?
Maalesef bakın bebek çok küçük. Anne karnından almış olsak bile annesi olmadan hayata tutunması imkansız. Çok zor durumdasınız, sizi çok iyi anlıyorum fakat bir karar vermeniz gerekiyor. Ya Eylül Hanım ya da bebek.
Nasıl? Nasıl yaparım ben bunu? Nasıl kıyarım ona? Doktor. Doktor kurban olayım bana yardım et. İkisini birden kurtarma şansımız yok mu?
Beyefendi, keşke elimden bir şey gelse ama imkansız. Eğer bebeği almazsak Eylül Hanım'ı da kaybedebiliriz. Eşi olarak onayınızı almamız gerekiyor. Lütfen bir an önce karar verin.
Bir dakika, bir dakika. Bu kim ki karar veriyor ya? Eylül Hanım'ın kocası benim. Bana söyleyin doktor.
Kaç saat oldu ya? Eylül'ün şu ana kadar operasyondan çıkması gerekiyordu. Kötü bir şey mi oldu acaba?
Ağam, koş. Yengemi koridorun sonundaki odaya aldılar.
Kız.
Şükürler olsun beni bırakmadın.
Yaz.
Söyle. Söyle ben buradayım. Söyle sevgilim.
Bebeğimiz. Bebeğimiz nasıl? Ha? Yaz. Bebeğimiz. Bebeğimizi yedirmek. Söylesene. Hadi bir şey söyle.
Eylül.
Ben çok üzgünüm. Bebeğimiz.
Hayır. Hayır tabii yok. Hayır. Bir şey olmadı bebeğim. Hayır, hayır.
Odaya aldılar mı ki? Kimse de bir şey söylemiyor.
Hale bak. Biraz geç kalsak Koray o belgeyi imzalamayacaktı. Kızımızdan da olacaktık.
Vallahi Eylül'e bir şey olsaydı kendi ellerimle boğardım o Koray'ı.
Anacığım, babacığım. Çay getirdim size. Evladım gitti. Canım gitti. Çok fena.
Koray, zaten canım burnumda, almayayım ayağımın altına. Kızımın hayatı söz konusuydu. Sen neyin tantanasını yapıyorsun?
Baba ne diyorsun sen? Benim evladım gitti. Ciğerim yanıyor benim. Kendinizi bir benim yerime koysanız. Of.
Allah ömür vermemiş demek ki. Ama daha gençsiniz. İleride olur inşallah.
Hiçbir şeyden haberiniz yok. O bebek benim tek şansımdı. Eylül kesin bırakacak beni. Olmaz, izin vermem. Eylül benim. Benim karım o. Onu kimseye bırakmam. İçin için, soğutmayın. Ay.
Buradaydı. Buradaydı bebeğim.
Ben çok üzgünüm.
Hayır, hayır. Doğru değil. Doğru değil. Doğru değil bebeğim. Daha bu sabah buradaydı. Ben ona müzikler dinlettim. Ninniler söyledim.
Yemin ederim. Yemin ederim çok iyi baktım ben ona. Bütün vitaminlerini aldım. Hiçbirinin saatini kaçırmadım. Doğru değil.
Ne olur Eylül. Yüreğimi dağlama. Ben sana kavuştum derken bebeğimi kaybettim.
Olmaz. Ne olursun. Ne olursun bir şey olmasın. Ben bir sürü hayal kurdum. Seni kucağına verecektim. Bak bu bebek senin. Sen onun babasısın diyecektim. Bir sürü hayalim vardı benim.
Ben buradayım. Ben buradayım sevgilim. Biz seninle evleneceğiz. Tekrardan bir çocuğumuz olacak.
Bu acı ne o zaman? Bu acı ne? Geçecek mi?
Azalacak sevgilim. Sana söz veriyorum azalacak.
Katlanamam. Sakın beni yalnız bırakma. Katlanamam.
Asla. Ben asla senden vazgeçmedim ki. Bir an bile olsun vazgeçmedim.
Ben de vazgeçmedim. Hiç vazgeçmedim. Babam seni öldürmesin diye Koray'la evlendi. Onu hiç sevmedim. Koray bana hiç dokunmadı. Ben bebeğimiz için.
Tamam. Biliyorum. Biliyorum sevgilim. Yorma kendini, tamam mı? Bak bunların hepsi geçecek. Sana söz veriyorum geçecek.
Anacığım babacığım hadi. Eylül'ü odaya çıkartmışlar hadi.
Hah, çok şükür.
Kız mıydı?
Bebeğimizin cinsiyetini öğrendin mi? Kız mıydı? Biliyordum. Biliyordum.
Efendim? Ha, evet.
Ameliyattan çıkan hastaları bu kattaki odalara alıyorlar dediler ama.
Biz bir aile olacağız. Yeniden beraber olacağız sevgilim.
Bebeğimiz gitti. Gitti. Ama sen gitme. Tamam. Sakın bir daha gitme, tamam mı? Ben tek başıma kalamam. Ne olursun beni bir daha hiç bırakma, tamam mı?
Ben seni bir daha bırakmayacağım. Bundan sonra tek bir günümüz bile ayrı geçmeyecek sevgilim. Ben sana söz veriyorum. Geçecek. Bu kötü günler geride kalacak.
Hangi odada acaba?
Ya bu katta bir yeri söylediler ama neresi? Bir de şu tarafa bakalım.